Gelirken Allah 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 diye meydanları inletip, çalarken Allah Allah diye bilmezden geldiğinizi biliyoruz. Allah Allah diye gelip dinimizi çaldınız. Kuran'ı öne sürüp kalbimizi yordunuz. Din diye diye herkesi deist ateist yaptınız. Camide içki içildiğini söyleyip camilerimiz ve ruhlarımız arasına duvarlar ördünüz. Başörtülü bacımızın üstüne işediler deyip din ve diyanet adına ne varsa hepsini siyasetin kanalizasyon çukurlarına doldurdunuz. Şimdi sıra seccademiz ve secdemize mi geldi? İstismar etmediğiniz bir seccademiz ve secdemiz mi kalmıştı? Seccadeyi istismar ederek bir sahte kahramana secde etmemizi bekliyorsanız bunu asla yapmayacağız. Fena halde yanılıyorsunuz. Seccadenin arkasına saklanıp soğanın otuz, etin üç yüz, pastırmanın bin üç yüz T L olduğunu saklayacağınızı sanıyorsanız avazımız çıktığı kadar bağıracağız. Millet soğan alamıyor, soğan. Seccadenin arkasına saklanıp ekmek kuyruklarını örtmeyi deneyecekseniz bu da boş. Seccadenin arkasına saklanıp halen çadır alamadığı için brandaların altında yaşayan depremzedelerin sesini kısacağınızı sanıyorsanız biçaresiniz. Seccadenin arkasına saklanıp damadın çaldığı paraların karşılığında Irak'a ödediğin bir nokta beş milyar doları konuşturmamayı planlıyorsan inan ki hayal görüyorsun. Ve son olarak depremde enkaz altında kalan kocamış gövdeni ve zihnini seccadeyle örtmeyi düşünüyorsan evet, işte burada haklı olabilirsin. Çünkü kefen bulamadığı için seccadeye, halıya, battaniyeye sarılıp toplu mezarlara gömdüğün o depremzedelerin ahı için seni o, o seccadeye sarıp siyasetin Ümraniye çöplüğüne gömeceğiz. doksanlı yıllarda metan gazı patlamasıyla Ümraniye çöplüğünden çıkıp hayatımıza girmiştin. Hatırlar mısın? Şimdi seccadeyle gaza getirmeye çalıştığın bu millet doğal gaz faturalarını alnının ortasına yapıştırıp çıktığın yere, Ümraniye çöplüğüne geri göndermek için sabırsızlanıyor. on dört Mayıs'ta.